Kral Kaybederse yeni bölüm yayınlandı. Önemli ayrıntılar var. Hepsi üzerine konuşacağız. Ama önce videoya geçmeden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi kral devriliyor ama devrilmeden önce de son bir kez devirme peşinde. Sanırım psikiyatrist e, Gülser'e de yürüyecek yavaş yavaş. Gülser'le psikiyatrist arasında herhangi bir şey olmuyor. Orası kesin ama ve lakin e, kralın bu hareketleri de devam edecektir diye düşünüyorum. Son zamanlarda zaten kral sürekli olarak bir şekilde birilerine yürümeye devam ediyor ama sonunu getiremiyor. Bir önceki bölümde de böyle olmuştu. Otel odasında, otel odasının kapısında kızı bırakıp gitmişti. Burada da masada kızı bırakıp gitti. Muhtemelen bir süre böyle devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü her hamlede bir şekilde Fadi aklına geliyor. Bu da tamamen kralın dengesini bozuyor. Şimdi kral artık psikiyatristin kapısına geldi. Onunla tanıştı. Onunla bir seans yapma derdi içerisinde. Ama burada hani kralın kendisini tedavi ettirmek gibi bir düşüncesi yok bence. Oraya bir şekilde Fadi'yi bulmaya gitti ama kendisini bulacaktır diye düşünüyorum. Muhtemelen Kenan oraya geldiğinde belki bir seans yaparız, belki Fadi ile alakalı bir şeyler yakalarım düşüncesi vardı. Ama ve lakin süreç bana göre çok daha farklı bir şekilde ilerleyecek. Sürecin içerisinde muhtemelen Kenan da kaybolmaya devam edecek. Kenan da orada psikiyatristin karşısında eriyecek. O da bazı şeyleri dökülmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Ve Kenan için de burada psikiyatrist için de uzun bir süreç başlayacak gibi duruyor. Fadi ile zaten psikiyatristin olayı hani kopmak üzere gibiydi. O zaten çok fazla gitmiyordu psikiyatriste. Burada aslında psikiyatristle Kenan'ın arasındaki konuşmalar, psikiyatristle Kenan arasındaki iletişim çok daha uzun bir süreç alıyordu. Ve o süreçte bu bölüm itibariyle başladı. Daha doğrusu tanıştılar. Önümüzdeki bölüm itibariyle başladı diye düşünüyorum. Ve bundan sonraki süreçte biz çeşitli flashback sahnelerin olduğu bir dizi izleyeceğiz diye düşünüyorum. Lakin bu flashback sahnelerin içerisinde bana göre sadece Fadi olmayacaktır. Fadi'nin flashback sahnelerinde genel olarak hep Kenan vardı. Sadece bir yerde bu Meryem'in öldüğü sahneye doğru gitti burada Fadi. Ama genel olarak Kenan'la ilişkisinden doğan olaylar, Kenan'la ilişkisinden doğan durumlar yansıtılıyordu bize o flashback sahnelerde. Ama bana göre Kenan'ınkinde bu olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Kenan'ın sorunu Fadi ile olan sorunu değil. Kenan'ın bana göre çok daha geçmişten sorunu var. O yüzden muhtemelen biz Kenan'ın daha geçmişiyle alakalı sahneler izleyeceğiz diye düşünüyorum Fadi'ye gelene kadar. Elbette ki belki Fadi ile alakalı durumları da anlatabilir burada Kenan ama bana göre dediğim gibi Kenan'ın sorunu Fadi ile değil, Fadi'den çok öncesiyle beraber başladı. Fadi'nin Kenan'a vurduğu darbeyle beraber bu sorunlar ortaya çıktı. Bunu da bana göre buradaki psikiyatrist çözecektir, anlayacaktır ve Kenan'ı çok daha eskiye götürecektir diye düşünüyorum. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bundan sonraki süreçte daha böyle Kırmızı Oda vari bir dizi izleyebiliriz gibi geliyor.
Lakin burada Kenan bir şekilde kendini bulurken diğer taraftan da kaybetmeye başladı. Yani o iş anlaşması iptal oldu. Muhtemelen o iş anlaşmasının iptali Kenan'a pek iyi gelmeyecek. Ondan sonraki süreçte belki bir imaj kaybıyla beraber Kenan'la hiç kimse iş yapmayacak. Belki bazı bedeller ödemek zorunda kalacak yerine getirmediği sorumluluklar için. Bu durumlar belki de Sami'ye, Semih'e yansıyacak. O yüzden bir şekilde onlar da Kenan'la arasında bir mesafe koyacaklar. Onlar da belki de Kenan'dan daha fazla uzak durmaya başlayacaklar. Bu durumda bir şekilde Kenan'ın kendisini bulmasına yardımcı olsa da diğer yandan da kralın yavaş yavaş çöküşü olacaktır diye düşünüyorum. Aslında bu bölümün en önemli detaylarından bir tanesi de Kenan'ın Handan'a karşı kırdığı pottu. Handan'a Fadi dedi. Bu bana göre ilk de olmayacak. Orada sanki Handan bir şekilde hani sineye çekti gibi durdu ama bana göre bu devam edecektir diye düşünüyorum. Yani Kenan'ın potları Handan'a karşı devam edecektir diye düşünüyorum. Ve muhtemelen de biz yarın bir gün Handan'ın bir şekilde Kenan'ı tamamen terk edip gittiğini de göreceğiz gibime geliyor. Çünkü Kenan'ın gidişatı hiç iyi değil. Bunu bana göre Handan da net bir şekilde biliyor. Ve Handan'ın gözünde şu ana kadar aşık olduğu adam güçlü, karakterli birisiydi. Bir kadın için tamamen dağılan bir karakter değildi. Yani Kenan bir şekilde biraz kendine gelseydi, aradan bir zaman geçseydi muhtemelen Kenan'la Handan yine aynı duruma düşerdi. Ama şu anda artık bana göre Kenan'ın dönüşü yok diye düşünüyorum. Çünkü Kenan tam olarak kaybetmenin ne olduğunu bilmiyor. Annesi zamanında sürekli ona gazlamış. Sen kralsın, sen yaparsın, sen güçlüsün, hiç kimse seni terk edemez vesaire. Kenan da küçüklüğünden itibaren zaten bunlara inanmış. Ve şu anda o annesinin söyledikleri yavaş yavaş yıkılıyor ve Kenan da hiç alışık olmadığı bir durumun içerisinde. Ve bu durumdan da artık kurtuluş yok Kenan için. Bu bölümde Meryem'in nasıl öldüğünü öğrendik. Üzücü bir sahneydi gerçekten Meryem'in bu şekilde ölmesi. Özellikle Fadi'nin babasının da Meryem'in arkasından gözyaşı dökmesi, kızım demesi vesaire. Ama diğer taraftan o masa sahnesi de gerçekten çok hoş bir sahneydi diye düşünüyorum. Yani belki de benim de yıllardır ihtiyacım olduğum bir sahne. Belki de bana geçti o sahne, bilmiyorum ama ben o masa sahnesini bir şekilde Meryem'in kardeşlerinin bir masa etrafında toplanıp Meryem'le alakalı güzel şeyler anlatıldığı sahneyi gerçekten çok sevdim. Diğer hoşuma giden sahnelerden bir tanesi de bu Fadi ile psikiyatrist arasındaki sahne. Orada kardeşinin ölümünü anlattıktan sonra psikiyatristin e, ağlaması, daha sonraki süreçte Fadi'nin gidip ona da sarılması vesaire. Orada bana göre Merve Dizdar'ın neden bu dizide olduğunu anladık diye düşünüyorum. Bu dizi başlamadan önce işte Merve Dizdar otuz dokuz kırk yaşında, neden o oldu, Merve Dizdar o kadar güzel değil vesaire diye düşünülüyordu. Ben o sahneyi izlediğimde dedim ki evet, Merve Dizdar sadece bu sahne için bile gelmiş olsa bu diziye gerçekten iyi ki gelmiş. Merve Dizdar'ın ben gerçekten de oyunculuğunu beğeniyorum. Belki o güzellik algısı insanlarda çok daha farklı olduğu için daha böyle model, daha böyle fenomen, Daha böyle topluma göre genç, güzel insanları insanlar görmek istiyor. Bir yandan haklıdırlar belki, bir yandan haksızdırlar. Çünkü ben Türk dizilerinde açıkçası bir sanat eseri vesaire olduğunu düşünmüyorum. Yani diziler zaten çok kısa bir süre içerisinde çekiliyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Oyunculuk vesaire genelinde zaten hak getire. Bir şekilde insanlar da dizilerin içerisinde işte güzel kız, yakışıklı olan vesaire görmek istiyor. Haklıdır, haksızdır burası tartışılır ama bana göre iyi ki Merve Dizdar gelmiş bu hikayenin içerisine. Umarım bundan sonraki süreçte de çabuk bir çıkışı olmaz burada Fadi'nin. Biz yine Fadi ile alakalı böyle sahneler izlemeye devam ederiz diye umuyorum. Kral Kaybederse'den yeni bir fragman gelmedi. Muhtemelen hafta sonuna kadar Kral Kaybederse yeni bir fragmanını verecektir. Bu fragmanda da muhtemelen bana göre odak noktası Kenan'la bu psikiyatrist arasındaki durum olacaktır diye düşünüyorum. Yani geriye kalan süreçte son derece böyle dramatik senaryolar bizi bekliyor gibi duruyor. Fragman da muhtemelen o şekilde gelecektir diye düşünüyorum. Gelen fragmanla beraber ben yine yeni bir analiz videosuyla sizin karşınızda olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.